Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber yasaklanan çikolataları yiyeceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz ve önümde bir sürü çikolata var. Ve bugün bu çikolataları yiyeceğiz. Ve bakalım videonun sonunda başımıza neler gelecek. Videoyu sonuna kadar izlemeye başladıktan videoya like atmayı unutmayın. Bu video sizden efsane bir like patlaması bekliyorum ve beşten geri doğru saracağım. Herkes videoyu beğensin. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara en çok sevmiş olduğunuz çikolatayı yazın. O zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz ve önümde bir sürü çikolata, jelibon, biz yumurta ne varsa var arkadaşlar. Şu anda zaten görüyorsunuz ekranda. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. O zaman videomuza başlamadan önce hemen videoyu sonuna kadar mutlaka izlemek için kendinize söz vermeyi unutmayın. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar, şu anda yeni evimdeyim ve mutfağımda bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk baştaki çikolatamız tabii ki de arkadaşlar bu son zamanlarda olan, bakın toy boxlar var ya arkadaşlar. Evet, iki tane toy box var. Şimdi bir tane bu toy box sizin için açıyorum. Bir tanesini yiyeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bildiğiniz bir toy box arkadaşlar. Bildiğiniz yumurta bu. Bu yumurtaları yemeyen yoktur arkadaşlar aranızda. Yiyenler mutlaka yoruma yedim yazsın. Evet, bu yumurtaları eminim hepiniz yemişsinizdir. Bakın sese bakın. Evet, sesi duydunuz arkadaşlar. Şimdi bakalım bunları bir yiyelim. Bu çikolatayı da bir yiyelim. Biliyorsunuz toy boxlar bayağı ifşa oldu arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle açıyorum. Of arkadaşlar, ne kadar pürüzsüz ya. Şu pürüzsüzlüğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok pürüzsüz değil mi? Yumurta pürüzsüz ya. Çok pürüzsüz arkadaşlar. Bunu sizin şerefinizde yiyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum çikolatayı. İnşallah çikolata dağılır. Aa, <gasps> çikolata dağıldı arkadaşlar. Şuna bakın, her yere dağıldı çikolata. Bu çikolatayı şöyle bir yiyeyim sizin için. Hmm, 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 hmm. Evet arkadaşlar, şu an çikolatayı yedim. Çok değişik bir tadı var. Bu tadı hala daha çözemedim. Dünyada böyle bir tat yok arkadaşlar. Çünkü bu tadı daha önce hiç çözemedim. Bakın içinden de böyle bir tane sarı oyuncağımız çıktı. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında açacağım. Evet, şu son kısmı kaldı arkadaşlar. Şöyle şu son kısmını da şöyle açıyorum ve bunu yedim. Evet arkadaşlar, ilk şekerimiz böyleydi. İlk çikolatamız böyleydi. Gördüğünüz gibi şu yumurtanın şekerin e, çikolata yedik arkadaşlar. Bakın bu bildiğiniz toy box e, yumurtasının çikolatasını yedik arkadaşlar. Elimde böyle bir tane oyuncaktı. Bu da gördüğünüz gibi böyle bir oyuncakta e, çikolataydı arkadaşlar. Ben bu çikolatayı çok sevdim. on üzerinden tam beş puan veriyorum arkadaşlar. Biraz tadını beğenmedim ama bilmiyorum, güzeldi arkadaşlar. Şimdi diğer sıradaki çikolatamızı yemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, diğer yasaklanan çikolatamız gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar, böyle uzun uzunlamasına böyle bir şeyler vardır, oyuncaklar vardır. Bu e, oyuncak e, çikolatalar vardır. Bunu hepiniz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle bir çikolata var. Bunları açarsanız böyle içinden bir sürü bir sürü böyle top top şekerler var. Bunların hepsi çikolatalıdır. Bakın şunları zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi çikolatalıdır. Bunları hadi teker teker ağzımıza atalım şöyle. Hmm, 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 hmm. Arkadaşlar bu arada çok fazla şeker yemeyeceğim çünkü bunun tadına baktım. Bakın bu da böyle bir, şöyle hatta ağzımı kapatayım, şöyle kapatayım. Bakın böyle bir çikolata arkadaşlar. İçinde bir sürü çikolata var bunda gördüğünüz gibi. Böyle hatta sallayınca bakın ses çıkıyor. Evet, böyle bir çikolatamız arkadaşlar bu da.
Bunun tadı çok iğrenç bu arada ya. <coughs> Arkadaşlar bunun tadı çok iğrenç. Cidden iğrenç bir tadı vardı. Beğenmedim. on üzerinden sıfır veriyorum bu çikolataya. Şimdi önümde bir sürü çikolata var. Sıradaki çikolatamızı yemeye başlayalım arkadaşlar o zaman. Çünkü çok çikolata var önümde. Sıradaki çikolatamız. Sıradaki çikolatamız böyle bir gofret arkadaşlar. Şimdi bu gofreti yiyeceğim. Bakın gofret şöyle size gösteriyorum. Sıradaki çikolatamız böyle bir gofret arkadaşlar. Gofreti yiyelim bakalım. Gofretin tadı nasıl? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube'da daha önce böyle bir video görmedim arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Sizin için bir tane ısırık alıyorum arkadaşlar. Bakın çikolatayı da şöyle göstereyim size arkadaşlar. Çikolatalı bu arada gofret. Evet, bildiğiniz bir gofret arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen bir ağzıma bir tane atayım. Bir ısırık atayım. Bir ısırık alıp bırakacağım arkadaşlar. Hmm. on üzerinden yedi arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel bir çikolata. Evet, bu çikolatayı da hepinize öneririm arkadaşlar. Evet, bu çikolataya bayıldım ben bu arada. Çok güzelmiş. Videonun iler video bittikten sonra hepsini gömeceğim arkadaşlar bu arada. Evet, bu da çok güzel bir çikolataymış şöyle gördüğünüz gibi. Bunu beğendim arkadaşlar ama inanılmaz bir tadı var. Hiç beğenmedim yani, çok değişik bir tadı var. Daha yeni zaten kustum çöpe gördüğünüz gibi. Bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Yani inşallah zehirlenmem. Bilmiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin, inşallah zehirlenmem arkadaşlar. O zaman bunu da test ettiğimize göre diğer çikolatamıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer ki çikolata, çikolata değil tabii ki de şeker arkadaşlar. Bakın böyle bir sürü size gördüğünüz gibi topi top aldım arkadaşlar. Böyle yalamalık tolipop, tolipop diyorum ya, topi top aldım arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir sürü içinde pakette bir sürü var arkadaşlar. Elmalı, kolalı, vişneli hepsi var arkadaşlar. Şimdi şöyle açıyorum. Hop açtım. Evet arkadaşlar, bir sürü var burada, bakın görüyor musunuz? Hepsi hepsi vişneli gelmiş benim şansıma. Sonra arkadaşlar böyle elmalı var. Bakın elmalısı var. Sonra arkadaşlar böyle bakın çileklisi var. Bu da çilekli arkadaşlar. Şöyle göster. Bakın bu da çilekli değil. Hayır arkadaşlar, bu neyliymiş? Bu portakallı. Bakın portakallısı, çilek, elmalısı. Şu an elimde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü lollipop var. Sizler için bir tanesi açalayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen açalayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşil lollipopumuzu burada, elmalı arkadaşlar. Bunu hemen sizin için bir yalayayım şöyle. Hmm. <coughs> İğrenç. Arkadaşlar bu cidden iğrenç. Bunu sakın <coughs> sakın yemeyin, ben iğrenç bir tadı var. Onda sıfır, onda sıfır puan verdim çünkü iğrenç bir tadı var arkadaşlar. Evet, bu lollipopumuzu bir daha yemiyoruz arkadaşlar. Ben bunu hemen buraya koyuyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında çöpe atacağım zaten. Hiç beğenmedim arkadaşlar. Şimdi sıradaki çikolatamıza geçelim. Artık sıradaki çikolatamızda tabii ki de çikolata değil, yine efsane bir gizemli bir e, eşya aldım sizin için arkadaşlar. Çok gizemli bir arkadaşlar jelibon aldım. Evet, görüyor musunuz? Böyle gökkuşaklı bir jelibon aldım arkadaşlar. Sıradaki jelibonumuz bu. Şöyle hemen sizin için açıyorum. Hop. Bu arada açılması çok kolay arkadaşlar. Şöyle açtım bile. Evet, bunun için sizin için aldım. Bakın arkadaşlar şöyle gökkuşaklı. Görüyor musunuz? Bakın şöyle size daha net göstereyim. Bakın böyle gökkuşaklı bir jelibon aldım arkadaşlar sizin için. Bakın. Oo, ne kadar güzelmiş arkadaşlar. Rengi falan çok beğendim. Rengine on üzerinden beş veriyorum bu arada. Şimdi şöyle bir tadına bakacağım. Şöyle bakın renkli renkli arkadaşlar. Şöyle göstereyim kameraya. Evet, renkli renkli şöyle renkleri var. Neyse, yiyoruz arkadaşlar o zaman şöyle. Aa, çok ekşi. Arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Tadı çok güzel ama çok ekşi. Aş aşırı ekşi böyle. Hiç beğenmedim. Aşırı ekşi. on üzerinden on üzerinden üç veriyorum o yüzden arkadaşlar. Bu arada siz şu ana kadar videoda denemiş olduğum hangi çikolataları on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Bakın şöyle az kaldı. Şöyle biraz daha yiyeyim mi sizce? Biraz daha yiyeyim değil mi arkadaşlar? Hadi biraz daha yiyeyim. Bu arada renkleri çok güzel. Gökkuşağı rengi. Hemen şöyle katlayayım.
Arkadaşlar <coughs> bu arada çok eşki arkadaşlar, hiç beğenmedim. Aşırı eşki. O yüzden hiç beğenmedim arkadaşlar. Buna on üzerinden iki veriyorum. O zaman sıradaki çikolatamıza geçelim. Artık çikolata komasına gireceğim. Siz sakın bu kadar çok çikolata yemeyin. Ben video için yiyorum tabii ki de. O zaman sıradaki çikolatamıza geçelim. Arkadaşlar sanırım zehirlendim bilmiyorum ama bu çikolataları yedikten sonra başıma gelmeyen kalmadı. Sabahtan beri öksürüyorum. <coughs> Sanırım zehirlendim bilmiyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Allah'ım zehirlendim mi? Ne oldu bana ya? Evet, sıradaki çikolatamız böyle bir çikolata arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi böyle büyük bir çikolata arkadaşlar. Bakın böyle bir çikolata. Sıradaki çikolatamız bu. O zaman bu çikolatayı da yemeye başlayalım arkadaşlar. Bunların hepsini sizin için özenle gidip satın aldım arkadaşlar. O yüzden video like atmayı ve kanala abone olmayı mutlaka unutmuyoruz. Evet, şöyle çikolatamızı açıyorum. Bakın şöyle gözünüzün önünde. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Açılmıyor. Eee çikolata açılmıyor. Hey çikolata açıl. Arkadaşlar çikolata cidden açılmıyor. Açıldı. Evet, çikolatayı şöyle bir açalım. Sonunda açıldı ya. Evet, böyle bir çikolata arkadaşlar. Şöyle size hemen göstereyim. Bildiğiniz normal bir çikolata arkadaşlar. Şimdi sizin için bir tane ısırık alıyorum. Aldım. <laughs> Bu da bozulmuş arkadaşlar. Sanırım bu da bozulmuş bilmiyorum ama tadı çok kötü geliyor bana ya. Bilmiyorum, bunların tadı, bir tane daha ısırık alacağım. Bir dakika, bir tane daha ısırık alayım. Hmm, güzel arkadaşlar, o kadar kötü değil aslında. Ben buna on üzerinden üç verebilirim. Çok güzel ama o kadar da güzel çikolatalar değil. Bilmiyorum, ilk yediğimde tadı böyle iğrenç, cidden sanki zehirlenecek gibiydim ama şimdi tadı cidden çok güzel oldu arkadaşlar. on üzerinden üç veriyorum. Siz kaç puan veriyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Bu arada video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Başımıza gelmeyen kalmadı şu videoda arkadaşlar. Neler yediysek zehirlendik en sonunda, zaten öksüre öksüre bir hal oldum. Cidden başıma gelmeyen kalmadı şu videodan sonra. Şimdi sıradaki şekerimize, o çikolatamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki şekerimiz gördüğünüz gibi böyle bir lollipop. Bu lollipopu da sizin için satın aldım. Bakın lollipopu şöyle açıyorum. Arkadaşlar simsiyah bir lollipop görüyorsunuz değil mi? Hayatınızda daha önce görmemiş olduğunuz simsiyah bir lollipop. Hayatınızda daha önce siyah bir lollipop yediniz mi yemediniz mi yorumlara yazın. Ama ben ilk defa siyah bir lollipop yiyorum arkadaşlar. Bakın bildiğiniz simsiyah. O zaman sizin için bir tadına bakıyorum şöyle. İğrenç. Arkadaşlar tadı çok kötü. Tadını hiç beğenmedim. Arkadaşlar tadını hiç beğenmedim. Arkadaşlar tadını hiç beğenmedim. Hatta gözünüzün önünde atıyorum şu anda çöpe. Bakın şu anda çöpe attım çünkü tadını hiç beğenmedim arkadaşlar. Siz de tadını sevmediğiniz şeyleri almayın büyük ihtimalle. Çünkü çok kötü bir tadı vardı, hiç beğenmedim. Ay arkadaşlar hiç beğenmedim tadını. Ay, inşallah başıma bir şey gelmez. Evet, gelin videomuzu burada bitirelim. Gece üçte görmüş olduğunuz ve yasaklanan, hatta daha doğrusu böyle pek sevilmeyen hem çikolataları hem de şekerleri yedim arkadaşlar. Sizin için gördüğünüz gibi çok güzel bir video oldu. Şu an görmüş olduğunuz gibi önümde bir sürü çikolata var arkadaşlar. Bakın bir sürü çikolata var. Bunların hepsini test ettik. Bakın şöyle bir yumurta açtım. Toy box yumurtası açtım arkadaşlar. Bakın Toy box'tan böyle bir şey çıktı. Bunu yedik arkadaşlar. Sonra bunu yedik. Sonra bakın arkadaşlar şunu, şu sallamalı şeyi biliyorsunuz zaten. Böyle boncuk çikolataları zaten böyle boncuk çikolata var arkadaşlar bunun. Bunları yedik. Bakın şöyle gökkuşaklı jelibonu yedik arkadaşlar. Görüyorsunuz bu jelibonu da bakın bunu da yedik arkadaşlar. Bir sürü şey yedik. Burada daha bir sürü şey yediğimiz şeyler var. Bakın lollipoplar burada arkadaşlar. Bu lollipopların hepsini yedik. Arkadaşlar süper bir video oldu. Ben videoyu çok beğendim. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenmiş, mutlu olmuşsunuzdur. Videoyu mutlaka beğenmeyi ve kanala açıdan abone olmayı unutmayın. Evet, yeni mutfağımda sizin için harika bir video çektim. O yüzden mutlaka like atmayı unutmayın. Daha fazla gece üçte şeker, çikolata ya da böyle esrarengiz oyuncakları incelememi istiyorsanız like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.